Dünyanın en büyük deniz yollarından biri olan Suveyş kanalı'nda büyük bir kriz yaşanıyor. Kanalda karaya oturan dev bir gemi deniz trafiğini kapattı. Gemi
Suveyş kanalında sıkışan geminin kurtarılması için de çalışmalar devam ediyor. Kanal trafiğe kapalı kaldıkça dünya ekonomisinde de zarar var tabii ki. Artıyor her geçen gün. Kurtarma çalışmaları ise güçlükle ilerliyor. Türkiye'den de kurtarma...
Uzman Denizci YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bir süredir Suveyş kanalında sıkışan gemi hakkında çeşitli haberler çıkıyor ve çok fazla bilgi kirliliği oluştu. Bununla ilgili genel açıklayıcı bir video çekmeye karar verdim. Sizlere şu an Fransa'dan bu videoyu çekiyorum. Yoğun bu işimin arasında dahi bu konuya açıklık getirmekte yarar gördüm. Şimdi hep beraber inceleyelim. Bu gemi nasıl sıkıştı? Bir ona bir bakalım. Ve nelere mal olacak? Şu an on, günde on milyar gibi bir rakamlar konuşuluyor ama bu maliyet, bu olaylar daha da büyüyebilir. Hep beraber bir bakalım, araştıralım neler olmuş. Evet, Suveyş kanalında sıkışan gemi Japon firması olan Evergreen firmasına ait. Geminin ismi Ever Given. Yani normalde bordasında yazan firmanın ismi. Bu gemi şimdi nasıl sıkışmış? Öncelikle ona bir bakalım. Gemi normalde kanalda ilerlerken ilk kanalın girişinde daha kanalın çok yakınında seyrediyor. Kanalın yakınında seyretmesi gemide belirli etkilere sebep olur. Bunlara biz bank etkisi diyoruz. Bu bank etkisi de rüzgarın beraber itmesiyle beraber e, geminin dümen kontrolünü kaybetmesine neden olmuş ilk başlarda. Bunlar e, gemideki kayıtlar, geminin ektisinden alınan kayıtlar. Daha sonrasında gemi sancak ve iskele bantta e, gidip geliyor. Yani şimdi bu bant etkisi dediğimiz şey, bantın yanında yakın giderseniz veya gemi yanınızdan geçen bir gemi e, yakın giderse böyle kanalda onu size daha fazla çeker. Yani e, kıyıya daha fazla yaklaşırsınız oradaki suyun etkisinden dolayı. Buna kısaca bank etkisi deniyor. E, kısaca böyle açıklayayım size. Bundan dolayı rüzgarla beraber bu bank etkisinden dolayı iyice gemi kontrolünü kaybediyor bir süre sonra. Dümen kontrolünü kaybettikten sonra sıkışıyor. Şimdi bu gemi nasıl kurtarılacak diye birçok düşünceler var tabii ki. Römorkörle kurtarılabilir. Üzerinden yükler boşaltılabilir. Üzerinden yük boşaltmak tabii geminin bulunduğu yerle alakalı. Oraya vincin gitmesi, E, oraya boşaltılması, tekrar yüklenmesi, bunların hepsi çok vakit alacak işler. Tabii bunlar haftalar sürebilir. Sıkışmanın şeyi oradaki bir su akıntısından dolayı daha da zorlaşabilir. E, kepçelerle kazılıyor şu an. Yani görüyoruz videolarda da kepçelerle de kazılması nereye kadar, ne kadar e, su akıntısı oldukça biraz daha da sıkışma olabilir. Yani burada birçok önlem bir arada alınması en doğrusu. Hem kepçeyle kazılacak, hem yük boşaltılacak, hem romorkörle bir yandan çekilecek. Ancak o şekilde bu gemiyi oradan kurtarabilirler. Şu anda büyük ihtimalle onu düşünüyorlardır. Yani ilk başta romorkörle denediler, olmadı. Şimdi kepçeyle yapıyorlar ve en sonunda da hepsini birden deneyeceklerdir. Sosyal medyada da bununla ilgili değişik komedi videoları yayınlanmaya başladı denizciler arasında. İşte ancak bunu King Kong gelirse çıkartabilir gibisinden videolar görmeye başladım. İşte Ata Demirer'in videosunu bu arada paylaşanlar oldu.
Zafer! Bir burdur çek, bu böyle olmayacak ya. Abdullah abiden haber var mı? Bira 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 bira. Haydi moraller haydi. Haydi Survivor'a döndü. Ünlüler gönüllüler.
Tabii ki bunlar e, denizciliğin güzel mizahları. Bu gemiyi ancak dediğim şekilde kurtarabilirler. E, bütün önlemleri bir arada almaları lazım. Şu an günde on milyar bir e, maliyeti var bu geminin orada sıkışması ve Çin'den gelen malların, uzak doğudan gelen malların büyük çoğu buradan geliyor, buradan geçiyor. Bu mallar e, Avrupa'dan gidenler de var tabii Çin'e. Bu mallar bir süre sonra gelemeyecek, gidemeyecek ve büyük zararlar olacak. Bu zararları da karşılamak zorunda kalabilir bu şirket. E, maliyeti çok fazla olacaktır. Bunun haricinde tabii o malları bekleyenler de e, mallarına ulaşamayacak. E, bozulmalar olacak. Yani e, sadece o konteynerlarda e, teknolojik malzemeler değil, yiyecek malzemeleri de var. Tavuklar da var, etler de var. İşte e, onlar da soğutuculu konteynerlarla geliyor ve bunlar bozulacaktır. Bunların sonuçta soğutucunun da bir şeyi var. Bir ömrü var oradaki soğutucudaki malzemenin. Maliyeti çok daha fazlalara çıkacağını tahmin ediyorum. Şu anki son rakamlara göre üç yüz doksan bir geminin beklediğini gördüm ben internette baktığım araştırmaya göre. E, bu sayı her saat artacaktır. Yani bunun devamlı oradan gemiler geçecek. Ben de merakla bekliyorum nasıl çıkartılacak o gemi diye. Yani e, dediğim şekilde mi yapacaklar yoksa daha mı zorlaştıracaklar? Çünkü Arap yetkililer e, daha önce başıma gelen birkaç olaydan dolayı Arap yetkililer biraz diktir. Kendi bildiklerini yaparlar. Yani Zor. Onlara kaldı işte bu iş. Biraz daha fazla maliyetli olacaktır şirket için. Hep beraber göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah selamet versin. Pruvanız net olsun.